Azeliya kızım, nereye gidiyorsun?
Canıma.
Canım ama. Ama saçını taramamışsın kızım.
Sonra.
Neden sonra?
Aman sonra.
Ama hemen saçını taraman lazım kızım. Çantanı da mı aldın? Aman, oyuncakını da mı aldın?
Yok ama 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 çıkardım içinde.
Ha?
Ama gelmedi.
Ne yapmadın?
Gelmedi canım.
Aman gelmedim, o zaman gidip çağıracağız. Hadi gel kızım.
Gel.
Hadi gel. Hadi. Ay nasıl sıcakmış kızım. Parkta hiç kimse yokmuş kızım bak.
Gel.
Herkes uyuyor, kahvaltısını yapıyor.
Gel. Canımı çağıracağım canım.
Cehenneme mi çağıracağız?
Canım.
Çıkabiliyor musun buradan? Hadi elini ver.
Ben çıktım canım.
Ay sen artık abla mı oldun kızım?
Hı?
Bana bak.
Annem geldi. Canımı çağırayım buradan, tamam?
Tamam. Bir daha kaymak istiyor musun?
Yok. Önce canımı çağırmak lazım.
Çağırmak mı lazım?
Hı hı.
O zaman biz onu evine gitmemiz lazım kızım. Nereye koşuyorsun? Hadi parkımız da çok güzel. Birazcık kayar mısın parkta?
Yok ama önce biz canımı çağıracağız.
Canım mı çağıracaksın? Ha. Tamam tamam. Hadi o zaman canımı çağıracağız. Arkadaşlarını çağıracağız ve oynayacağız. Ha?
Hı hı.
Tamam kızım.
Anne bunu buraya.
Ha?
Kim attı bunu buraya?
Onu bilmiyorum kızım kim attığını.
Ben de.
Tamam. Hadi bay bay de arkadaşlara.
Çok ayıp anne.
Çok ayıp gerçekten. Çöp atmaya çok çok ayıp.
Çok ayıp.